Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yaptığım bir haritayı size göstereceğim. Burası benim evim. Biraz abartı şekilde büyük. Öyle denilebilir. Kısacası.
Ben de katıldım arkadaşlar.
Arkadaşım oyununa katıldı. Bekleyin, oyun dondu. Burası deli arkadaşımın evi. Gerçek anlamda deli. Harbi deli, hiçbir şey yok. Aman değil. Düştüm. Harbi de deli dememin sebebi. Burada. Üst kata çıkınca anlarsınız neden deli dediğimi. Burası ne lan? Ateş yok mu burada? Burada kardeşimin evi var. İçinde pek bir şey olduğunu hiç sanmam. Ona pek girmez.
Ben kendi evimi kendim tanıtayım.
Aptala benziyor. Genel olarak. Hiç katında bir gram bir şey bile yok.
Bura ne lan?
Burası da çatı katı. Oyun dondu. Aşağı iniyorum hızlıca. Güzel ev aslında ama sıkıntısı içinde bir bok yok. Şimdi kendi evime geçeyim ben bir. Burası benim evim. Orası burada bir şeyim var. Kapımı kapatmaya yarayan. Burada da var aynısı. Burada altını da kapatıyor. Burası genel olarak giriş yer. Hiçbir şey yok. Sandık odam. İçinde eşyalarım bir şey. Zırhların olduğu savaş alanı. Küçük bir saklama yeri. Öyle. Şimdi böyle gidecek. Bir üst katta mutfak var. Böyle. İki yemek. O buradan düşmüş. O da buradan.
Üst katta salon var. Burada da bir yer var. Onun üst katında da atış talimatı yeri var. Atış yapabiliyoruz. Bekleyin. Şöyle. Bekle. Böyle. Bekle şimdi.
Arkadaşlar bu arada benim de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ee, kanalımın ismi e, Ecrinns. Zaten yazarsanız çıkar.
Burası kedilerin olduğu oda. Bir sürü kedi var burada, üç tane. Üst katında burası benim odam. Bir dakika.
Ben
Burada bir yukarı kata çıkan bir yer var. Niye bu böyle Allah bilir. Burada bekle. Bundan yukarıya çıkınca çıkamadım. Gözetleme yeri çıkıyor. Ben bir hava durumunu düzeltip geliyorum. Böyle bir yer var. Aşağı iniyorum. Adam böyle kısaca. Şimdi oyuna giren arkadaşımın evini tanıtmaya gidiyoruz. Ben aşağı ineyim. Ha, açalım. Bundan kapat. Ece.
Bir dakika. Daha gelmeyin. Kapının önüne geleceğim şimdi.
Kapı sanırım. Burası ne lan?
Gel.
Ecrin kanala sahipleniyor. Bir dakika arkadaşlar, bu arada bir kaos çıkmış. Şunu temizleyip geliyorum.
Umut gelsene, göremiyorum.
Heh. Çünkü orada değilim. Arka açalım. <laughs> Aferin enayi Ecrin. Bekleyin arkadaşlar. Aa, elimde sırayla konuşmuşum, koyarız.
Evet arkadaşlar şimdi tanıtıyorum.
Gelin.
Gelin. Açın kapıyı.
Ecrin bize yönetecek burada.
Evet.
Kapattım.
İlk öncelikle böyle bir mutfağım var.
Bir şey göstermeyecek misin? Ne bekliyorsun Ecrin?
Aa.
Unutmuşsun sen orayı.
<clears throat> Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Burada da mesela yemeklerimiz var. Burayı sonra ben hallederim. Halı koyup geri kapatıyorum zaten.
Evet.
Bu da böyle. Normal bir mutfak gibi bir şey.
Evet, sıradaki yemeği.
Burası da salon arkadaşlar böyle. Televizyon yapmaya çalıştım burada, çalıştık burada. Burada koltuk yaptık. Böyle.
Burada da benim odam.
Gidelim.
Şimdi
Azıcık sessiz konuşalım.
biraz odam küçük ama ben çok iyiyim. Böyle iki tane. Bir tane yatak koydum.
Arkadaşlar etrafı gösteriyorum.
Burada da bir tane crafting table. Böyle burada üst katını da göstereyim.
Üst katı buranın.
Gelin. Böyle. Böyle bir çift çitle kapattım buraya düşmemek için. Buraya bir tane kitaplık koydum. Böyle. Sandığın Sandığın içi böyle.
İçi.
Burada da zaten ıvır zıvır falan yaptım buraya.
Hadi bir bakayım. Ne yaptım ben?
Şöyle gelin inelim.
Hmm, bekle kapatayım.
Gelin.
Kapatıp geliyorum.
Şimdi sırada ise tuvalet banyoya geliyoruz.
Hı.
Böyle.
Burası.
Hı. Böyle tuvalet banyom var. Burada büyük tuvaletim. Burada da zaten lavabo. Burada da duş alma alanımız var arkadaşlar.
Çalıştır bakayım bir tane.
Böyle.
Aa, yok. Tamam.
Evet, böyle çok küçük bir duş alanı yaptık. Burada da arka bahçe, yani işte havuz vesaire var. Böyle.
Evet havuz.
Böyle. Arada sırada yüzüp eğlenmek için falan. Evet, gelin. Sırada ise çatı katımı göstereyim. Umut bunu bilmiyor.
Şuraya haberleştirmeyi unutmuştum.
Çatı katımda böyle arkadaşlar. Çatı katıma daha hiçbir şey yapmadım.
Yapalım.
Ama şimdilik böyle yani.
Bence gayet güzel. Aşağıya inelim.
Evet, benim evim de bu kadar arkadaşlar.
Bence de. Bence bugünlük video bu kadar yeter. Bye.